Ne yapıyorsun Akşat? Akşat ne yapıyorsun? Onu bana veremem. Ne yapıyorsun? Versene.
Bu burka. Senin herkesten saklamak istediğin kanıt bu değil mi?
Beni dinle lütfen birazcık olsun.
Hiçbir şey duymak istemiyorum artık. Elimde kanıt var ve suçlu tam olarak karşımda duruyor.
Abi, yalan söylediğimi mi düşünüyorsun? Revati'ye ihanet edeceğimi mi düşünüyorsun? Sahtekar olduğumu mu düşünüyorsun abi? Söylesene.
Hayır Angad.
Sence suçlu ben miyim?
Birkaç gün önce Guddan'la evlenmek istiyordun ve bunun gerçekleşmesi için bütün sınırları aştın. Bunu hatırlıyor musun? Çünkü ben hiçbir şey unutmadım. Yaptıklarını gördükten sonra asla düzelmeyeceğini anladım. Abin olmaktan gerçekten utanıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.